Merhabalar, hemogramda gördüğümüz bir takım değerler var. O değerleri göreceğiz. Bunların içerisinde P C V, Packed Cell Volume, paketlenmiş hücre hacmi, hematokrit, hemoglobin konsantrasyonu iki, üçüncü sayıda eritrosit sayısı, mean korpüsküler volüm dört numarada, mean korpüsküler hemoglobin beş numarada ve mean korpüsküler hemoglobin concentration altı ve yedinci numarada R D W, Red Cell Distribution Width, eritrositlerin dağılım genişliği. Ve buna ek olarak birkaç şey daha söyleyeceğiz ve bunlara ek olarak trombosit ve lökositlerden de bahsedeceğiz. İsterseniz gelin şimdi ilk önce packed cell volume'le başlayalım. Şimdi yaklaşık bir mililitrelik bir kan alalım. Bunu antikoagüle edelim. Antikoagüle ettikten sonra santrifüje tabi tutalım ve santrifüje tabi tuttuğumuz zaman alt tarafta bir takım hücreler kalacak. Bunların büyük bir çoğunluğu eritrositler. Onların biraz üzerinde çok ince bir tabaka halinde beyaz küre olacak ve onun ötesinde de biliyorsunuz bu bölgede plazmamız olacak. Ve eritrositlerin ortalama yaklaşık yüzde kırk beş ila elli oranında olduğunu biliyoruz. Yaklaşık yüzde bir civarında da e, lökositlerimiz var ve geri kalanımız da plazma. Ve bunun bir mililitrenin içerisinde tüm kırmızı küre hücrelerinin miktarı da sonuçta bu değeri veriyor bize. sıfır kırk beş veya sıfır elli arası bir değer olması gerekiyor. Biz de buna ne diyoruz? Hematokrit diyoruz. Böylelikle packed cell volume ne demek, hematokrit ne demek onu öğrenmiş olduk. Şimdi burada eritrosit sayısına bakacak olursak bu mililitre üzerinden ifade edilir ve üç nokta sekiz ila beş nokta üç milyon bölü mililitre diye standart bir rakamımız vardır. Yani ortalama kabaca beş milyon civarında diye söylenirseniz belki daha akılda kalabilir. Düşünün bakın bir mililitrede tam beş milyon eritrosite sahibiz. Hep böyle bir milyonlar söz konusu olduğu zaman insanlara derler ki aslında siz doğuştan milyonersiniz çünkü bir sürü milyonlarca hücreniz var. Böyle standart bir espri de her zaman için söylenebilecek türden bir espri. Şimdi elimizde iki değer var. Packed cell volume, paketlenmiş hücrelerimiz yani hematokritimiz. Bunda sıfır kırk beş artı beş milyon tane de eritrositimiz var. Şimdi öğrendiğimiz bu iki şeyin üzerinden ilerleyelim. Şimdi buradan ilerleyelim. <clears throat> Şimdi buraya bir tane daha konteyner çizelim. Ve bu konteynerimizde hematokrit değerimizi belirleyelim. Hematokrit değerimiz iki kişide de yüzde yirmi beş olsun.
Yani yirmi beş. Yüzdeyi bir kenara bıraktık. Şimdi ikisinde de ne oldu? Bir anemi var. Fakat buna karşın bunların içerisindeki hücreler farklı olabilir. Yani mesela burada çok büyük eritrositler olabilir. Az sayıda makrosit yani. Burada ise küçük küçük bir sürü olabilir. Yani mikrosit. İkisi de anemik olarak doğru anemikler. Fakat aynı zamanda eritrosit yapısı tamamıyla farklı. Sayısı daha doğrusu. Sayısı ve yapısı farklı. Yani burada anlatmak istediğimiz şey şu. Sadece hematokrit bir hastayı değerlendirmek için yetmez. Gene başka bir örnek verelim. Diyelim ki gene konteynerimizi çizelim. Adi konteynerimizi çiziyorum. Çok başarılı bir şekilde gördüğünüz üzere. Ve bakıyorsunuz bu kişide bir tanesi büyük makrositlere sahip. Büyük kocaman makrositlere sahip. Bu da mikrositlere sahip. Ve çizgimizi çiziyoruz. Bu kişilerde eşit sayıda eritrositi var. Diyelim ki şunda üç milyon var. Bunda da üç milyon var. Fakat hematokrit aynı olur mu? Hayır, olmaz. Dolayısıyla birden fazla parametreye ihtiyacımız olan bir hemogram sistemiyle karşı karşıyayız. Çünkü tek birkaç değer bile birbiriyle bir şey bağlantı ifade ediyor ve aynı zamanda ondan ilerleyerek biz kişinin örneğin özellikle anemik yapısını analiz etmek için bunları aşama aşama değerlendirmemiz gerekiyor. Ve şimdi buradan ne yapacağız? Diğer bir parametremize geçeceğiz. Klasik çizimimizi yaptık. Sonuçta benim kırk beş hematokritim var ve aynı zamanda mililitrede de beş milyon eritrositim var. Şimdi buradan ilerleyelim. Buraya da bir eritrosit çizdik ve eritrosit çizdik ve bunun içerisinde de hemoglobin var. Şimdi birincisi eritrositler yüzde yüz kapasitelerini hemoglobinle doldurmazlar. Bir eritrositin hemoglobin kapasitesi aşağı yukarı yüzde otuz üç civarındadır. Dolayısıyla benim hematokritim sıfır virgül kırk beş ise kaba bir hesapla üçe böldüğüm zaman hemoglobin miktarım on beş çıkar. Bu üç rakamının hikayesi gördüğünüz üzere bu eritrositin hemoglobin kapasitesinden köken alıyor.
Tabii ki biz sadece hemoglobini konsantrasyon olarak söylediğimiz zaman sıfır virgül on beş olarak çıkartabiliriz. Fakat normalde biz hemogramda, hemogramda otomatik makinelerde eritrositler lizise uğratılır ve fotometrik olarak hemoglobin ölçümü yapılır. Ve sonuçta çıkan değerde on beş gram bölü yüz mililitre olarak saptanmış olur. Normalde kişilerin hemoglobin değerlerine baktığınız zaman bulundurulmamız gereken bir cinsiyet farkı vardır. Bir de aynı zamanda yaş farkı vardır. Normalde, normalde ortalama hemoglobin konsantrasyonu dediğimiz zaman on bir nokta yedi bölü on beş buçuk gram bölü desilitre akla gelir. Fakat söylediğim gibi kadın ve erkek arasında bir fark olduğu zaman erkek için kullanılacak değer anemi için on üç gram bölü desilitre, kadınlarda ise on iki gram bölü desilitrenin altı anemi olarak kabul edilir. Buna karşın çocuklarla ilgili devam edecek olursak altı ay ile altı yaş arasında on bir gramın altındaysa gene anemi söz konusu. altı ila on dört yaşa geldiğimiz zaman bu rakam on iki grama çıkar ve on iki gramın altı desilitre itibariyle anemi kabul edilir. Gebelerde ise gebelerde ikinci trimesterden itibaren hemoglobin konsantrasyon değerinin on beş gramın altında olması desilitrede dediğimiz gibi gene anemi olarak adlandırılır. Böylelikle hemoglobin işi o üç rakamın altında yatan hadiseyi görmüş olduk. Şimdi gene başka bir parametreye zıplıyoruz. Şimdi geldik M C V'ye. Mean Corpuscular Volume. Korpüsküler demek tanecik ya da parçacık anlamında kullanılıyor. Ve bizim buradaki parçacığımız tabii ki eritrosit. Ve tek bir eritrositten bahsediyoruz. Tek bir eritrositin hacmi, volümü ne kadardır? Şimdi elimizde ne vardı değer olarak? Hatırlıyorsunuz bir hematokritimiz vardı. kırk beş. Eritrosit sayımız vardı. beş milyon.
Hemoglobinimiz vardı on beş. Şimdi eğer ben mean korpüsküler volümü saptayacaksam elimdeki toplam volüme bakıyorum. bir mililitredeki volüme bakıyorum. Artı arkasından kaç tane eritrositim var? beş milyon eritrositim var. Bunu böldüğümüz zaman facia bir rakam ortaya çıkıyor. Çünkü baktığınız zaman on üzeri eksi on beş gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Ve dolayısıyla ben on üzeri eksi on beş rakamından kurtulmak için buna femtolitre, femtolitre adını veriyorum. Ve sonuçta mean korpüsküler volümüm ne oluyor? Mean korpüsküler volümüm doksan femtolitre oluyor. Litre. Böylelikle ben ne yaptım? Tek bir eritrositimin hacmini hesapladım bu elimdeki verilerle. Böylelikle M C V'nin de ne olduğunu öğrenmiş olduk. Peki başka birisi gelip dese ki kardeşim madem ben bir tane korpüsküler, bir tane tanecik, bir tane parçacık, bir tane eritrositteki volümünü öğrenmek istiyorum. Doğru, tamam. E peki ben acaba tuttursam hemoglobin, hematokritini de hesaplasam ne olur? İşte ne olur şimdi görüyoruz. Şimdi neye geldik? Mean korpüsküler hemoglobin. Yani tek bir eritrositimizde ne kadar hemoglobin var, ne kadar hemoglobin konsantrasyonu var. Şimdi burada işi biraz çatallandıracağız. Birazdan göreceksiniz. Şimdi elimizde neler vardı? Elimizde olan hemoglobinimiz var. on beş hematokritimiz var. sıfır virgül kırk beş, eritrosit sayımız da beş milyon. E ben mean korpüsküler hemoglobini bulmak istiyorsam benim toplam hemoglobin miktarım ne kadardı? on beşti gram. Kaç tane eritrositim vardı? beş milyon. Bunu böldüğünüz zaman ortaya çıkan hadise otuz çarpı on üzeri eksi on iki. Femtolitre hatırlıyorsunuz değil mi? Bu da pikogram. Dolayısıyla ne oldu? Ben mean korpüsküler hemoglobini buldum. Ne kadar? otuz pikogram. Şimdi burada öğrendiğimiz şey ne oldu? Mean korpüsküler hemoglobin. Mean korpüsküler hemoglobin ne kadarmış? Mean korpüsküler hemoglobin otuz pikogrammış. Mean korpüsküler hemoglobin. Neyi öğrenmiştik? Bir de biliyorsunuz doksan femtolitre vardı. Femtolitre vardı. O neydi? Mean korpüsküler volüm. Hemoglobinimiz kaçtı? on beş. Hematokritimiz kaçtı? sıfır virgül kırk beş. Eritrosit sayımız kaçtı? beş milyon.
Ben mean korpüsküler hemoglobinin yanında şunu da öğrenmek istedim. Dedim ki kardeşim mean korpüsküler hemoglobini biliyorum ama ben mean ortalama korpüsküler, yani her bir eritrosit parçacığında olan hemoglobin konsantrasyonunu öğrenmek istiyorum. Mean corpuscular hemoglobin concentration. M C H C. İşte aslında bu kolay. Neden? Çünkü benim öğrendiğim iki değer var. Onlardan bir tanesi nedir? doksan femtolitre. doksan femtolitre var. otuz pikogramım var. doksan ve otuz pikogram var. Muhtemelen herhalde sınırımız şurası. Herhalde bunu görebiliyorsunuz. E benim elimde bu olduğuna göre o zaman mean korpüsküler hemoglobin konsantrasyonunu nasıl bulacağım? Mean korpüsküler hemoglobinimin var. Ne kadardı o mean korpüsküler hemoglobin? otuz. Böldüm. Mean korpüsküler volüm ne kadardı? doksan femtolitre. O zaman ortaya çıkan sonuç ne? Çok kaba bir şekilde yüzde otuz. Demek ki neymiş? Benim mean korpüsküler hemoglobin konsantrasyonum da yüzde otuzmuş. Demek ki öğrendiğimiz şeylere bir şey daha ekledik. O da neymiş? Mean korpüsküler hemoglobin concentration yüzde otuz. Kaç tane etti değerimiz şimdi? Hemoglobin, hematokrit iki, eritrosit sayısı üç, hemoglobin mean korpüsküler dört, korpüsküler volüm beş, mean korpüsküler hemoglobin konsantrasyon altı. Demek ki parametrelerimiz altıya çıktı. Şimdi efendim geriye bir parametremiz daha kaldı. Onu araya sıkıştıralım. R W V. Red cell, kırmızı küre, Distribution Width, eritrosit dağılım genişliği. Şimdi eritrosit dağılım genişliği dediği zaman biliyorsunuz bunlara histogram deniliyor. Makinalarda grafik olarak da çıkmakta. Ama her yerde çıkmaz. Ama ben size küçük bir bilgi olarak bunu söyleyeyim. İlk önce şeyimizi koyalım isterseniz. Bu arkadaşı koyayım ben size. Nasıl bir grafik olduğunu görelim. İşte böyle bir grafik. Şimdi bizim burada üzerinde durduğumuz hadise ne? Üzerinde durduğumuz hadise eritrositlerin büyüklüğü.
Eritrositin büyüklüğü küçükten büyüğe dağılımı. Çan eğrisi gibi bir şey yapıyoruz. Bakın burada bizim meşhur femtolitremiz var. Mean korpüsküler volümümüz doksan. Ve ona göre küçük olanlar bu tarafta, büyük olanlar bu tarafta. Bakın gördüğünüz gibi mean korpüsküler volüm altmışa doğru iniyor. Buradan yüz yirmiye doğru çıkıyor. Ve sonuçta biz ne yapıyoruz? Aslında temel olarak mikrositik ve makrositik genişliğini saptıyoruz. Ve bu genişlik bize standart olarak bir değer olarak bir şeyler ifade ediyor. Neyi ifade ediyor? Kanımızda bulunan kırmızı kürelerin büyüklüklerinin en küçüğünden en büyüğüne olan dağılım aralığını veriyor. Genişlik derken bazı, belki yanlış olabilir ama bir dağılım aralığını veriyor. Ve bizim referans noktamızda mean korpüsküler volüm oluyor. Bu bize aslında neyi anlatıyor? Bu bize anlattığı şey eritrositlerin büyüklüklerinin yakın olması lazım. Büyüklüklerine yakın olması izositotik olmaları. Yani çok büyük bir dağılım göstermemeleri gerekiyor. Eğer çok büyük bir dağılım gösterirse, yani birbirlerine eşit olmazsa ona anizositoz adını veriyoruz biliyorsunuz. Ve şimdi biraz evvel bahsetmişim değil, birazdan bahsettiğimiz o bütün o ilk başta yedi parametremiz vardı ya, işte hemoglobin konsantrasyon, mean korpüsküler volüm, onların hepsini işte mikrositler, anemi, normositik, eritrositler, makrositler vesaire, onları daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Yalnız bu Red Cell Distribution histograma bir şey daha eklememiz lazım. O da şu, iki tane daha kullanılan, sadece isim olarak bilmeniz gereken iki terim daha var. Bir tane daha şekil buldum. Bakın burada eritrositlerimizi görüyorsunuz. Eritrositlerin büyüklükleri ve genişliği görmektesiniz. Peki ama bu genişliğin standart olarak bir değeri var mı diye soracak olursanız evet var. O da Red Cell Distribution Width, dağılım aralığı, standart deviyasyon, R D V, S D olarak saptanmış olan bir şey. Bir kere bu her şeyden evvel şu anlama geliyor. Eritrositlerin, eritrositlerin yüzde yirmilik bir popülasyonunun dağılım aralığı.
Bu da on dördü aşmaması gerekiyor. yüzde on dört olması lazım. Maksimum. yüzde on dördün altında olması gerekiyor. Bir de ayrıyeten bunu normalde mean korpüsküler volümü bölersek Red Distribution Weight Standard Deviation, bunu mean korpüsküler volüme bölersek o zaman da Red Cell Distribution Width genişlik tire korpüsküler volüm ortaya çıkıyor. Bu da kırk beş femtolitreyi geçmemesi lazım. Yani kırk beşin altında olması lazım. Bunun önemi nerede ortaya çıkıyor? Bunun önemi özellikle anemilerin ileri teşhislerinde kullanılan bir yöntem. Şimdi bunu sadece genel bilgi olarak veriyorum. Çünkü asıl biraz önce gördüğümüz o mean korpüsküler verim, hemoglobin konsantrasyonu, hemoglobin miktarı vesaire üzerinden anemilerin sınıflaması ile ilgili genel bir şey anlatmak istiyorum. Eğer vakit kalırsa daha sonra öbürlerinde belki ek bir ders halinde hemograma bağlı olarak anlatabiliriz. Şimdi efendim şöyle bir şey var. Bu sadece trombositler için geçerli değil. Pardon, eritrositler için geçerlidir. Aynı zamanda trombositler ve lökositler de sınıflanabiliyor. Yani trombositlerin genişliği de sınıflanabiliyor, lökositlerin alt grupları da sınıflanabiliyor. Ona göre histogram çok renkli ve çok büyük grafikler halinde verilebiliyor. İlk orijinal bir takım eski makinelerde vardı ama şimdilerde ise pek öyle histogram çıkmıyor. Sadece e, kağıtta bu belirttiğimiz parametrelerle ilgili detaylı bilgiler geliyor. Daha sonra bir takım değişik e, kan hastalıkları ile ilgili şeyleri anlatabilirim size. Orada o zaman özellikle lökositlerin üzerinden, yani bir beyaz küre dersimiz olacak. Öyle planlıyorum çünkü temelden gittiğimiz itibariyle o beyaz küre hikayesinde size o histogramı farklı bir şekilde anlatabilirim. Ama yani size bir örnek olması itibariyle şimdi iki tane resim göstereyim, ondan sonra asıl konumuza dönelim. İşte bakın burada gördüğünüz üzere bu trombositler için platelet distribüsyonu, gördüğünüz üzere gayet küçük hücreler. Burada da bakın lenfositler başta olmak üzere monosit, bazofil, eozinofil ve nötrofiller hepsi dağılımını görebilmektesiniz ve aynı zamanda bunlar çok daha detaylı, renkli, gayet şık bir takım grafiklerle de sunulmuş durumda. Şimdi isterseniz bu dersi burada fazla uzatmayalım, bunlar dursun. Şimdi hemen arkasından biraz daha detaylı anemi sınıflamasına gideceğimiz dersimize geçelim. Bunu burada bırakalım. Görüşürüz, hoşça kalın.